Marketimiz burası. Doğal ürün, market de değil aslında, doğal ürünleri pazarladığımız ve sattığımız, arkada kendi ürettiğimiz ürünleri sattığımız bir işletmemiz burası. Ee, burada arkada üretmiş olduğumuz ürünleri satıyoruz konuklarımıza. Bu bölümden başlayalım. Ee, burada tabii bir mantar çiftliğinin önü olması sebebiyle mantarın reçelini üretiyoruz. Mantarın turşusunu üretiyoruz. Mantar şekeri üretiyoruz. Yine orada mantar konservesi üretiyoruz. Bu reçellerin hepsi yine arkada kendi ürettiğimiz reçeller. Hepsi ayrı ayrı, ayrı güzellikte. Marmelatını üretiyoruz. Mantarın marmelatını üretiyoruz. Bunlar turşularımız. Yine. Burada da ise yine e, kendi tecrübemle ve ilişkilerimle hiçbir karışımı olmayan doğal bölgenin balını satıyoruz. Bu Tefenni yöresinden bir bal. Gerçek bal. Bunlar çam balı, şu çiçek balı şunlar. Çiçek balı. Bunun dışında yine e, doğal ürünler olan, e, kuru ürünler olan tarhana ve erişte yapıyoruz. Arkada kendimiz üretiyoruz onu da. Bölgenin tarhanası ve eriştesi. Burada işte dut kurusu, domates kurusu. Burası Elmalı köşesi. Elmalı Pazarı adını verdik. Elmalı'da üretilen ürünler var. Herkes bilir, Elmalı'da çok eski bu tür ürünlerin üretildiği bir çarşısı vardır. Çifte kavrulmuş tahını meşhurdur. Bu yerli susamdan yapılan ve hiçbir karışımı olmayan, koruyucusu olmayan tahınlardır bunlar. Yine Elmalı'nın leblebisi biliyorsunuz meşhur. Bu ürünler de Elmalı'dan geliyor. Onları susam helvası, çörek helva diye bilinir ve şekerli. Bu turşular yine e, annemin tarifiyle diyorum ben. Annemin tarifiyle yaptığımız tamamen sadece gerçek sirke ve şey e, tuz dışında hiçbir şey kullanmadığımız e, turşularımız. Bunlar da yine restoranımızda kullanmış olduğumuz tereyağımız, keçi tulum peyniri ve keçi salamura peyniri olmak üzere burada yine kendi mutfağımızda kullanmış olduğumuz e, örnek ürünler. Bu taraf ise yine e, zeytinlerimiz Gemlik yöresinden ve e, e, turşularımız, salatalık, biberiye, türlü değişik e, turşular yapmaya çalışıyoruz. Yine arkada üretmiş olduğumuz e, günlük mantarlarımız var. E, diğer mantarımızdan henüz şu anda yok ama o da bir haftaya kadar o da çıkacak. E, bu mantarlarımızı da insanlara taze olarak sunabiliyoruz buralarda. E, burada yine bu bölümü de tanıtmak istiyorum özellikle.
Bu bölüm öncelikli konuklarımızın fotoğraf hatıra çekmek için fotoğraf köşesi burası. Ee, bu, bu bölüm ise Anadolu Lisesi ve üniversite hazırlık kitaplarına ihtiyacı kalmayanlardan topluyoruz. İhtiyacı olanlara ücretsiz bir stand olarak, ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Bölgedeki yaşayan insanlar ihtiyacı varsa gelebilirler, alabilirler bunları. Yine burası e, işletmemize gelen yazar dostlara destek amaçlı onların kitaplarını e, satmaya çalışıyoruz. Yine burası mantar evi e, ile ilgili bir hatıra götürmek isteyenler olursa e, onlardan e, alıp kupalardan alıp gidebiliyorlar. E, burası da böyle çok özel bir bölüm gibi işte bir kitaplık da oluşturmaya çalışıyoruz şu anda. E, marketimizde bunlar e, şimdilik daha da zengin, doğal ürünlerle ve organik ürünlerle zenginleştirmeye çalışıyoruz. Zaten halkımız sonuç itibariyle marketimizde kullandığımız bu birçok ürünü e, marketlerden alabiliyorlar. Bizden aldıkları takdirde aradaki fark doğal ve organik olmasıdır.
Teşekkür ederiz.